Hasretinle Yandı Gönlüm, Güzel Günler Göreceğiz, Aldırma Gönül ve daha niceleriyle gönlümüzde taht kurdu usta sanatçı Edip Akbayram. Ancak pazar akşamını yasa boğan acı bir haber geldi kendisinden. Türkiye'nin sevilen sanatçısı Edip Akbayram çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybederken Akbayram'ın ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Geçtiğimiz ayın başında evinde düşüp fenalaşan 75 yaşındaki usta sanatçı geçirdiği kaza sonrasında Haydarpaşa Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılmıştı. İç kanama geçirdiği anlaşıldıktan sonra iki ameliyat geçirdiği öğrenilen Akbayram yoğun bakımda tutuluyordu. Akbayram'ın sağlığı ile ilgili son bilgileri kızı Türkü Akbayram ve eşi Ayten Akbayram paylaşıyordu. Bugüne dek iyiye gittiği söylenen Akbayram'ın durumunun ağırlaştığı sabah saatlerinde ortaya çıkmıştı. 4 Ocak'tan bu yana tedavi gören sanatçı Edip Akbayram, 2 Şubat Pazar günü saat 19.30'da çoklu organ yetmezliğinden vefat etti. Edip Akbayram 29 Aralık 1950'de Gaziantep'te doğdu. Henüz 9 aylıkken çocuk felcine yakalandı. Gaziantep Şahin Bey Atatürk Lisesi'nden mezun oldu ve kendi orkestrasını kurdu. 1968 yılında liseyi bitirip İstanbul'a geldi. Lisede kurdukları orkestrada Pir Sultan Abdal'ın Karacaoğlan'ın deyişleri üzerine yaptıkları besteleri çalıp söylemişlerdi. İlk planı da lise yıllarında yaptı. Kendim ettim, kendim buldum. İlk planı çıkardığı grubun adı Siyah Örümcekler'di. Plak, Siyah Örümcekler, Gaziantep Orkestrası ve Edip Akbayram ve Siyah Örümcekler başlıkları altında iki farklı baskıyla çıktı. 1972 yılında Aşık Veysel'in bir şiirinden esinlenerek gerçekleştirdiği ilk bestesi olan Kükredi Çimenler'le Günaydın gazetesinin yeniden düzenlemeye başladığı Altın Mikrofon yarışmasıyla yurt çapında üne kavuştu. Aldırma Gönül ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı şarkılarıyla satış rekorları kıran ve altın plak kazanan sanatçının çeşitli kuruluşlar tarafından verilen 250 kadar ödülü mevcuttu. 1974'te Dostlar Orkestrası'nı kurdu ve Anadolu rock müziğinin önde gelen isimlerinden biri oldu. 1981 ve 88 yılları arasında bestelerinin TRT'de çalınması yasaklandı.
Dostluk ve kardeşlik.
Evet.
Dünyanın her yerinde sanatçılar kirli savaşlara karşıdır. Özgürlüklerden, insanlıktan yana mesajlarını ve ürettiklerini sunarlar.
1994 yılında çıkardığı Türküler Yanmaz, Edip Akbayram'ın kariyerinde yeni bir sayfa açtı. Usta Sanatçı albümünde yer alan şarkılarını Sivas katliamında hayatını kaybedenlere ithaf etti. 1996'da Güzel Günler Göreceğiz, 1997'de Yıllar, 1998'de Dün ve Bugün, 1999'da İlk Günkü Gibi albümlerini müzikseverlerle buluşturdu.
Edip Akbayram'ın Mayıs adını verdiği son albümü ise 2012 yılında yayınlandı. Edip Akbayram 1976 yılında Ayten Akbayram'la evlendi. Edip Akbayram'ın iki çocuğu var. Türkü Bayram ve Ozan Akbayram adındaki çocukları da babaları gibi müzikle uğraştı. Akbayram'ın tüm eserleri ise şöyle. Plakları: Kendim ettim, kendim buldum. Çiçeklerin dili. Kükredi çimenler boşu boşuna. Anam ağlar başucumda oturur. Sev beni beni. Deniz üstü köpürür. Dumanlı dumanlı oy bizim eller. Değmem benim gamlı yaslı gönlüme. Yakar inceden inceden. İnce ince bir kar yağar. Dağlar dağladı beni. Garip. Kaşların karasına. Kolum nereden aldın sen bu zinciri? Gam üstüne gam yapılır. Mehmet emmi. Affetmem seni. Zalim zalim. Kahpe felek. Aldırma gönül. Sen açtın yarayı. Analara kıymayın efendiler. Adiloş bebe. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Gidenlerin türküsü. Bugün bizde bayram var. Bu yıl benim yeşil bağım kurudu. Edip Akbayram 1971 yılında Barış Manço'nun Moğollarla doldurduğu İşte Hendek İşte Deve, Katip Arzu Halim planı Nejat Taylan'ın orkestrasıyla kaydetti. Plak Nejat Taylan Orkestrası adına piyasaya sürüldü. Albümleri ise şöyle: Mayıs, Söyleyemediklerim, Dün ve Bugün, 33. Selam Olsun, İlk Günkü Gibi, Dün ve Bugün, Yıllar, Güzel Günler Göreceğiz, Türküler Yanmaz, Bir Şarkın Olsun Dudaklarında, Unutamadıklarım, Hava Nasıl Oralarda, Senden Haber Yok, Şah Damar, Özgürlük, Yeni Gelen Güne Türkü, Dostlar 1985, Dostlar 1984, Nice Yıllara Gülüm, Nedir Ne Değildir, Edip Akbayram. Herkes bacağına ne olduğunu, neden aksadığını merak ediyordu. Evet, Edip Akbayram daha 9 aylıkken çocuk felcine yakalandı. Yenilmedi. Bu onu durdurmadı. Türküsündeki gibi aldırmadı da. Bazı savaşlar böyle kazanılır dedi. Çocukluğunu bu hastalığın pençesinde geçiren Edip Akbayram'ın müzik tutkusu bu yaşlarda başladı. Çocukluk yıllarında bir orkestra kuran Akbayram, evlerinin yakınındaki bir düğün salonunda çalıştı. Daha sonra profesyonel olarak müzik sektöründe çalışmaya başlayan ve unutulmaz eserler ortaya koyan Edip Akbayram, 1979 yılında Ayten Hanım'la evlendi. Usta sanatçının bu evliliğinden Türkü ve Ozan adlarında bir kızı ve bir oğlu vardı. Edip Akbayram çocukluk yıllarında başladığı müzik tutkusunun peşini bırakmadı. Lisede kurdukları orkestrada Pir Sultan'ın, Karacaoğlan'ın deyişleri üzerine yaptıkları besteleri çalıp söyledi. İlk plağı Kendim Ettim Kendim Bulduğumu da yine bu yıllarda yaptı. İlk plağını çıkardığı grubun adı Siyah Örümcekler'di.
Plakta Siyah Örümcekler Gaziantep Orkestrası ve Edip Akbayram ve Siyah Örümcekler başlıkları altında iki farklı baskıyla çıktı. Gaziantep'ten sonraki adresi ise Adana oldu. Adana, Akbayram'ın kurduğu orkestrayla ilk kez sahneye çıktığı kent olarak tarihe geçti. Daha sonra burada Beyaz Saray adlı bir gazinoda çalışmaya başladı. 1968 yılında liseden mezun olduktan sonra İstanbul'un yolunu tuttu. Liseyi bitirdiği zaman hep öğrenmeyi istediği mesleğin, doktorluğun eğitimini almak için üniversite sınavlarına girdi ve diş hekimliğini kazandı. Ancak onun gönlünde müziğin yeri ayrıydı ve bu meslekten vazgeçerek kendini müziğe verdi. İstanbul'a geldikten sonra 1971'de Altın Mikrofon yarışmasına katıldı. Aşık Veysel'in bir şiirinden esinlenerek gerçekleştirdiği ilk bestesi olan Kükredi Çimenler'le birinci oldu. 1974'te Dostlar Orkestrası'nı kurdu ve Anadolu pop müziğinin önde gelen isimlerinden biri oldu. Daha sonra Kara Kuzu, Deniz Üstü Köpürür ve Garip adlı 45'liklerle ödüller aldı ve ünü yurt çapında duyulmaya başladı. Aldırma Gönül ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı parçalarıyla satış rekorları kıran ve altın plak kazanan sanatçının çeşitli kuruluşlar tarafından verilen 250 kadar ödülü mevcuttur. Ünlü sanatçı Edip Akbayram, geçirdiği bir kaza sonucu yoğun bakıma alınmıştı. Evinde düşüp fenalaşan ve hastaneye kaldırılan Akbayram'ın iç kanama geçirdiği anlaşılıp ameliyata alınmıştı. Bu gelişmenin ardından ünlü şarkıcı kısa sürede gündem olmuştu. Zatürre tedavisi için götürüldüğü Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde iç kanama nedeniyle yoğun bakıma alınan ve 4 Ocak'tan bu yana tedavi gören Edip Akbayram, çoklu organ yetmezliği nedeniyle saat 19.30'da hayatını kaybetti. Usta sanatçı bir röportajında, "Ben 80 milyona şarkı söylüyorum. Hiçbir zaman bana verilen sevgiye ihanet etmedim. Ne korumam oldu ne silah taşıdım. Alevisi, Sünnisi, Lazı, Kürdü, Çerkezi. Hepsi benim canım ciğerim. Halkım beni vuracaksa vurur, öpecekse de öper. Ben buyum çünkü ayıran, bölen her anlayışın karşısındayım" demişti. Neden bu kadar seviliyorsunuz sorusuna da şöyle yanıt vermişti. 50 yıldır yaptığım şarkılara bakın. Hep sevgiden, dostluktan, barıştan ve kardeşlikten söz ettim. Biz demokrasinin içindeyiz. Her renkten, her düşünceden, her partiden insanın birbirine saygı göstermesi gerekir. Bizde dayatmacı bir kültür var. Benden ol, benim partimden ol, benim gibi düşün dayatması var. Hayır, ben senden olmayayım, sen de benden yana olma ama birbirimize saygı duyalım. Ben rakı içiyorsam benim cehennemime karışmayın. Siz namaz kılıyorsanız da ben sizin cennetinize karışmayayım. Başka bir yerde yaşayamaz mısınız sorusuna ise tabii ki hayır. Memleketim, İstanbul'um, can ülkem. Bir anım var. Avustralya'da çölde gidiyorduk.
Önümüze üzerinde aborjinler yazan bir tabela çıktı. Hediye almak için Aborjin Center'ın önüne geldik eşimle. Bütün dünya ülkelerinin bayrakları, ortada da Türk bayrağı vardı. Tüylerim diken diken oldu birden. Bayrağım tüylerimi diken diken ediyorsa ben bayrağımın milliyetçisiyim. Kendini milliyetçi zanneden çoğu insandan daha çok seviyorum ülkemi. İstesem dünyanın başka bir yerinde de icra ederdim sanatımı. Ama benim sevdam da kavgam da memleketim. Ben hayatım boyunca emekten, işçiden yana oldum. Emeğin ve işçinin en yüce değer olduğunu söyledim. Ve en büyüğü de yaşadığım topluma hiç kötü bir üretim sunmamaya çalıştım. Bütün partilerden, sivil toplum örgütlerinden üyelik teklifi geldi. Ben kimsenin üyesi olmadım, olmam da. Ben bu ülkede yaşayan 80 milyona şarkı söylüyorum ve hiçbir zamanda bu 80 milyonun sevgisine ihanet etmedim. Ne korumam oldu ne silah taşıdım. Alevisi, Sünnisi, Lazı, Kürdü, Çerkezi hepsi benim canım ciğerim. Beni vuracaksa vurur, öpecekse de öper. Ben buyum çünkü. Ayıran bölen her anlayışın karşısındayım. Türbanlı kardeşim de gelip beni öper, sever, başı açık kardeşim de. Şımarsam Edip Akbayram olamazdım ki. Sadece işimi güzel yapma derdindeyim. Karşılığında az ya da çok kazanayım, o da önemli değil. İhtiyacım olanın dışında parayla da işim yok. İstesem bugüne milyonlarım olurdu. Hatta uçağım olurdu. Ama ben sevgiyi paraya tercih ettim. Her zaman emekçinin yanında oldum. Aldırma gönül diyorsunuz ya, en güzel şarkılarınızdan biri. Peki Türkiye'ye baktığınızda şu sıra neye aldırma gönül diyorsunuz diye de sorulmuştu ona. Şu an Türkiye'de aldırmayacağımız hiçbir şey yok. Her şeye aldırmak zorundayız. Ekonomisi, siyaseti, kültürü, sanatı şu anda olması gereken yerde değil. Bir sanatçı hiçbir zaman karamsar bakmaz. İçinde mutlaka ışık olması lazım. Sanatçı toplumuna aydınlığı, ışığı götüren insandır. Ama zaman zaman karamsarlığa düştüğümüzde oluyor. Bu toplum koyun değil. Ben bunun böyle gitmeyeceğine, ülkemizin çok daha iyi koşullara ulaşacağına inanıyorum demişti. Geçmişte de büyük sıkıntılar çekmişti. Peki şimdi de benzer şeyler yaşamaktan korkuyor muydu? Asla diye cevap vermişti. Ben inandığım doğruları söylüyorum. Yanlış bir şey söylemiyorum ki. Gördüklerimi özetliyorum size. Geçmişte 5 yıl bana kimse iş vermedi. 12 Eylül olmuş, ev kiram birikmiş, kimse iş vermiyor. 3 ayda bir karımın bileziğini satıyordum. Oğlum Ozan'a ayakkabı alamıyordum. Bu arada arabesk plak yap diyorlardı bana ama eşimle birlikte hiç teslim olmadık. Her kışın bir baharı var dedik.
Düşünün, çocuğuna ayakkabı alamayan bir babaya 2 daire teklif edildi ama kabul etmedim. Çünkü ben arabesk değilim. Beni kimse satın alamaz. Kimseye muhtaç değilim. Çocuklarımın yaşam garantilerini yaptım. Bundan sonrası da bana yeter. Yani İstanbul sizin olsa ne olacak? Yiyeceğiniz yine 2 tabak, demişti. Dünden bugüne baktığınızda nasıl bir ülke görüyorsunuz sorusunaysa, darbeler, tutuklanmalar, gözaltılar, 5 yıl çalışma yasağı, 69 yaşındaydı bunları söylediğinde neler gördüm neler demişti. Ama hep aynı Edip Akbayram'dım. Politikacının yaşamının ölçüsünü bilmesi lazım. O koltuk kimseye baki değildir. Türkiye'nin tüm siyasi hayatında bu kadar baskıcı bir yönetimi hiç görmedim. Şimdi bu ülkenin tüm yetkilerini bana verseler önce emekçiye giderim. Aldığın maaş sana bir ay yetiyor mu? Sosyalleşebiliyor musun? Bir restorana gidebiliyor musun mesela diye sorarım. Doymuş insan, mutlu bir insan miting yapar mı? Karısını öldürür mü? Demişti son röportajında. Ve Türkiye'nin müzik tarihine sesi ve yorumuyla damga vuran müzisyen Edip Akbayram 75 yaşında hayatını kaybetti. Usta sanatçının eşi Ayten Akbayram sosyal medya hesabından "Buraya kadarmış, öbür yarım, buraya kadar" sözleriyle 36 yıllık eşine veda etti. Güzel günler göreceğiz çocuklar, Şu Metris'in önü, Merdo, Aldırma Gönül ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi unutulmaz eserlere sesiyle hayat vermiş, Anadolu rock müziğin öncülerinden olan Edip Akbayram, müziği yoksul halk kitlelerine ulaştırmak için araç olarak görüldüğünü ifade etmişti. Akbayram, dünyaca ünlü şair Nazım Hikmet'in 56. ölüm yıl dönümünde Dostluk Ödülünü aldığında T24'ten Hakan Aksay'a verdiği röportajda Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sanatçı müsveddesi ifadelerine karşılık şu sözleri söylemişti. Bizlere müsvedde diyorlar. Evde oturdum bilanço yaptım. 50 yıllık sanat yaşamımdan 10-12 Cumhurbaşkanı, 8-10 Başbakan ve sayısız bakan gelmiş geçmiş. Sanatçı müsveddeleri ise eğilmeyen, doğruların peşinde koşan insanlar. Ben bunu bir onur olarak kabul ediyorum, demişti. Nazım Hikmet ve Sabahattin Ali gibi Türkçenin en büyük seslerinin bestelenmiş şiirlerine yaptığı özgün icralarla büyük bir yankı yarattı. 80'ler Edip Akbayram ve benzeri müzik yapanlar için zor yıllardı. 1981-88 yılları arasında bestelerinin TRT'de çalınması yasaklandı. Ama 90'ların ortasından itibaren özellikle Türküler Yanmaz albümüyle yeni bir çıkış yaptı ve kendi çizgisinde sapmadan yürümeye devam ettiğini gösterdi. Akbayram bu albümü Sivas katliamında yaşamını yitirenlere ithaf etti.
Bu albümde Can Yücel'in, Oktay Rıfat'ın, Ahmet Arif'in, Vedat Türkali'nin yapıtlarından bestelediği şarkılar vardı. Politikamdan taviz vermeden yoksul geniş halk kitlelerine ulaşmak istiyordum demişti. Edip Akbayram başlangıçtan itibaren ne yapmak istediğini ise şöyle açıklamıştı. Kalıcı bir şeyler yapmak istiyordum. Fikret Kızılok ve Cem Karaca'nın Anadolu ezgilerini pop çizgisinde söylemelerini örnek olarak aldım. Renk ve çizgide tamamen bir Edip Akbayram olarak geliştirdim. Toplumcu müzik yapmak istedim. Müziğimde geniş halk kitlelerinin yaşamı, sorunları olmalıydı. Ancak sivri, ucuz kahramanlıklardan da uzak durmaya çalıştım. İnançlarımdan, düşüncelerimden, politikamdan taviz vermeden, müzik tekniğinden yararlanarak sorunlu, yoksul, geniş halk kitlelerine ulaşmak, daha çağdaş bir şeyler yapmak istiyordum.